Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala Resulullah. Yeni göreve başlamış bir hoca kardeşimiz ben yetersiz olduğumu hissediyorum ve bunu aşamıyorum. Bana ne tavsiye edersiniz?" diyor. Ona deriz ki: "Kemal yani her şeyin en iyisi, en olgunu olmak Allah'a mahsustur. Bunu bil. Sen hiçbir zaman kıyamete kadar ömrün olsa en iyi, en üstün olmayacaksın. Bunu böyle bir. Senin bir seviye olacak, o seviyen zamanla büyüyecek. Sen insansın. Bir. iki öğrenmeye ara verme hiçbir zaman. Okumayı, iş yapmayı, sarık sarmayı, tırnak kesmeyi, ekmek pişirmeyi, her şeyi insan zamanla geliştiriyor. Senin hoca olarak bir, okuman. iki pratik yapman gelişmen için gerekiyor. imtihandan çıkıp, mülakattan çıkıp, görevine başladıktan sonra okumaya ara verdiysen sen hiçbir zaman tam kendini olgun hissedemeyeceksin. Pratiğin ve okuman sürekli olsun. Senin işin bunu gerektiriyor. Ve üçüncü olarak da diyoruz ki yaparım, yapabilirim sözünü kendine söyle. Tesbih gibi. Ben yaparım de. Yapamam sözünü bir daha tekrar etme. Az ve öz konuş konuştuğun zaman. Sonraları uzun uzun konuşursun. Bir dakikalık konuşmalar yapmak üzere mihrapta kalk. Müslümanlar size bir şey söyleyeceğim. Hepimiz bu dünyaya Allah'ın fani mahluku olarak geldik. Mahluk canlı demek. Dolayısıyla biz faniyiz. Bir gün öleceğiz. Ölünce de bugünün hesabını vereceğiz. Aman bunu unutmayın. Bakın bu namazı da bunun için kıldık zaten. Hesabımız kolay olsun diye. Hepiniz Allah'a emanet olun de. Bu kadar kısa niye konuştu demez insanlar. Bunu anlarlar. Bir sene sonra bunu 10 dakikaya çıkar. 5 sene sonra yarım saate çıkar. Ama az öz konuş. Bir dakika konuşamayan insan zaten mihraba geçemez. Ve bağlantılı olduğun kimseler seni fark etmeden kenara çıkıyorlardır. Senin gibi pısırık hocalarla, yetersiz hocalarla, yetersiz olduğunu düşünen, konuşamayacağını düşünen hocalarla oturup kalkıyorsundur. Acemi hocalarla oturup kalkıyorsundur. Tecrübelilere git, çevreni denetle, onları değiştir. Ahlak kurallarına asla ters düşecek bir iş yapma ki mahcubiyet oranın artmasın. Beğendiğin, örnek gördüğün birini izle. Onu oku, onu dinle. Bir kişi olması da şart değil. Ve unutma, insanlara sabırlı ol dediğin gibi sen de sabırlı ol ki başarabilesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.